Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold'la karşınızdayım. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa yirmi sekiz numara ipimin renk numarası hanımlar. yirmi sekiz numara. Şöyle dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim. Bugün model anlatımı yapmayacağım. Daha önce modelini anlattığım modelimin kol ve yaka kesimini pratik bir şekilde nasıl yapacaksınız, yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için onu paylaşacağım. Onu sizinle size anlatacağım. Şöyle hasır modeli, bu modelimin kol ve yaka kesimini pratik bir şekilde nasıl yapacaksınız onu sizinle paylaşmak istiyorum hanımlar. Ben şöyle kenarına trabzan yapmadım. Siz isterseniz trabzan yaparsınız. Trabzan yaparsanız şurayla trabzanla bitirirsiniz. Kol altı kesimini trabzanla yaparsınız. Ben buraya trabzan yapmadığım için şimdi bu şekilde buraya da trabzan yapmayacağım. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, dört zincir çektim. Buradaki zincirin içine batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Burası böyle kenar olmuş oluyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir diğer modelin tepesine. Şöyle kol altı oyuntusunu ben bu şekilde yapacağım hanımlar. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Ben şu boşluğa, şu trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan. Burası bizim kol altı oyuntumuz oluyor hanımlar. Bunu bir iki model ben yaptım. Benim küçük bir parçada anlattığım için bu kadar benim için yeterlidir hanımlar. Siz daha büyük yelek yapacağınız için bu model anlattığım parçamın üzerinde yapıyorum hanımlar. Siz şöyle daha büyük bir parçada yapacağınız için daha fazla, daha yani kişinin kilosuna göre şu koltuk altı oyuntusu da değişir hanımlar. bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer modelin tepesine batıyorum, sık iğne. Siz eğer bu kanal e, videomu ilk kez izliyorsanız e, bunun açıklama kısmına bakın. Modelin kurulumunu Kurulum linkini açıklama kısmına bırakacağım. Linki tıklayarak modelin kurulumunu detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. İki tane sık iğne yapıyoruz hanımlar. Unuttum konuşurken. üç, dört, beş zincir. bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki tane sık iğne. üç, dört, beş zincir. bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Ben burada hanımlar zincir çekmeyeceğim, pardon. Şöyle bir tane sık iğne yapacağım. Ben burada yaka kesimine başlayacağım. Bakın bir tane sık iğne yaptım. İpimi doluyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Kesim yapıyoruz. Yaka kesimini. Bu şekilde kesime başlamış oldu. Bakın hiç zincir çekmeden direktmen modelle yakayı bu şekilde birleştirmiş olduk. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Zincirle beraber bizim beş tane trabzanımız var hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş. Sık iğnemizin tepesine batmıyoruz. Şimdi buradan modelimizi atlayacağız. İpimi doluyorum. Buradaki bakın diğer modelin tepesine. Önümdeki ilk sık iğne değil ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir, ipimi doluyorum. Bir önceki sık iğnenin içine geriye dönüyorum. Sık iğnenin içine batıyorum. bir, iki, üç, dört. Hiç zincir çekmiyoruz. İpimi doluyorum. Birinciye değil ikinciye. Sonuncu bakın önümüzdeki sonuncu sık iğnenin içine. bir, iki, üç, dört. Bir zincir. İpimi doluyorum, geriye dönüyorum. Bir önceki sık iğnenin içine batıyorum. Tekrar aynı sık iğnenin içine dört tane trabzan. bir, iki, üç, dört. İpimi doluyorum. Birinci değil ikinci.
Bu şekilde sıramı sıra sonuna kadar buraya kadar devam edeyim. Bu iki üç modelimi de yapıp geliyorum. Evet hanımlar, kol altına geldim. Burada dönüşümüzü sağlayacağız. Nasıl yapacağız? Modelimi yaptım. Burada bir trabzan vardı. İpimi doluyorum. Trabzanımın tepesine batıyorum şöyle. bir, iki, üçlü bir trabzan yapıyoruz. Burası artık buradan şöyle burada olduğu gibi dönüşümüzü sağlayacağız. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Trabzanımın tepesine sık iğne olarak şöyle batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Burada bir zincirimiz var. İçine batıyorum. bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer modelin tepesine batıyorum. bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer modelin bir tane zincirimiz var. İçine batıyoruz. bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tepeye batıyorum. bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tepeye batıyorum. Bir tane sık iğne. İpimi doluyorum ve bakın burada yine kesim yapıyoruz. Burada bir modelimizi bitirdik. Şimdi şöyle batıyorum. Kenar trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Bakın hanımlar. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle zincirimizle beraber beş tane kenar trabzanımız var. Onları örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doluyorum. Bakın ilk bu modeli değil. Bir sonraki modelin ilk sık iğnesine değil ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört. Arada bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Geriye dönüyorum. Ondan önceki sık iğnenin içine batıyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi doluyorum. Birinci sık iğne değil, ikinci sık iğne.
bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Bir önceki sık iğneyi geriye dönüyorum, batıyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi doluyorum. Birinci değil ikinciye batıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Burada yine buraya kadar örmeye devam edelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. İpimi bir kere doluyorum. Burada bir zincir çekip sık iğne ile dönmüştük ya, zincirimin içine batıyorum. Kenar şöyle bir, iki, üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir ve dönüyorum. Burası kol altı oyuntumuz bu şekilde hanımlar. Trabzanımın tepesine yine batıyorum. Bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Modelimin arasındaki zincirin içine battım. bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki tane sık iğne. Bir tane sık iğne. Burada şöyle bu modelimi de keseceğim. Artık kesimi bitireceğim hanımlar. Bakın modelimin tepesine battım buraya. Kenara batıyorum. Trabzanlarımı yapıyorum. Kenar trabzanlarımı. Bundan sonra artık zaten üç tane modelim kaldı. Kesim yapmayacağım. Yaka kesimimizi bu şekilde bitirmiş olduk. üç tane zincir çekip dönüyorum. bir, iki, üç modelim kaldı. Dediğim gibi ben küçük bir parçada yaptığım için model anlattım. Parçamda kol ve yaka kesimi anlatıyorum. Bunları yelek yapmıyorum. Ve siz bedenleri de istiyorsunuz. Kaç bedene ne kadar zincir çekilir, ne kadar yapılır hanımlar. Gerçekten ben onu bilmiyorum. Samimi bir şekilde söylüyorum. Beden işinden hiç anlamıyorum. Ben sadece model anlatımı yapıyorum. Siz değerli takipçilerim istiyorsunuz kol ve yaka kesimini nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye. Ben onu yapıyorum, onu biliyorum ama şu beden işinde anlamıyorum. Ben çünkü yelek yaptığım zaman daha çok şöyle sipariş yapmadığım için, şöyle söyleyeyim, sipariş yapmadığım için ben yani ailedekilere yaptığım için onların bedenine göre yapıyorum. O şekil onlara ölçerek yapıyorum. Şöyle tahmini bir şey yapıyoruz yani.
Şöyle pratikte beden işini hiç bilmiyorum. Kaç zincir, kaç bedene ne kadar olur, kaç santim olur onu bilmiyorum. Sizi de yanıltmak istemiyorum. Bilmediğim bir şey de biliyorum deyip de siz örersiniz, sonra istediğiniz bir şey olmaz. O zaman yalancı durumuna düşerim. Çünkü bilmediğim şey sizi de yanıltmak istemiyorum ve o yüzden öyle bir şey de anlatmıyorum hanımlar. Siz ısrarla soruyorsunuz. İlginize de çok teşekkür ediyorum. Ama gerçekten bilmiyorum. Birinci değil ikinci sık iğne. Ben kime yaparsam onun ölçüsünü zincirimi çekiyorum, lastiğimi örüyorum. Beden ölçüsü bedenine göre şöyle ona kıyaslıyorum. O şekil ben örüyorum yani. Ben o şekil örüyorum. Sipariş örmediğim için dediğim gibi yani yanımdaki kişilere ördüğüm zaman o şekil zaten yaptığım için kimin kaç beden olduğu benim için de çok önemli değil. O şekil zaten biliyorum. Sık iğnemizin zincirine battık ve ördük. Bu şekilde kesimimizi de bitirdik. Şimdi düz bir şekilde örmeye devam edeceğim. İpimi doladım. Pardon. Zincirimi çektim. Geriye dönüyorum. Trabzanımın tepesine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Zincirin içine bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. İpimi doluyorum. Kesimim bitti hanımlar. Normal bir şekilde şöyle yaka trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Şöyle nasıl devam edeceğinizi onu da göstermek istiyorum. Şöyle kesim bittikten sonra aynı şekilde düz bir şekilde örmeye devam ediyorsunuz hanımlar. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Bakın hanımlar, ipimi doluyorum. Kenar trabzanlarımı ördüm. İpimi doluyorum. Birinci sık iğne değil ikinci sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir, ipimi doluyorum. Geriye dönüyorum. Bir önceki sık iğnenin içine batıyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi doluyorum, hiç zincir çekmeden diğer modele geçiyorum. İlk sık iğne değil, ikinci sık iğne, sonuncu sık iğnenin içine batıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir, geriye dönüyorum. Bir önceki sık iğnenin içine batıyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi doluyorum. Birinci değil, ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir, ipimi doladım. Geriye dönüyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi doladım. Kenardaki zincirin içine batıyorum ve trabzanımı örüyorum. Şöyle bir iki model daha yapmak istiyorum hanımlar. Yakada kendini gösterecek, ortaya çıkacak. Düz bir şekilde git gel yapacağım. Onu örüp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle modelimi ördüm. Gördüğünüz gibi yaka kesimimiz de harika oldu. Bu şekilde kol altı da aynı şekilde. Dediğim gibi ben buraya şöyle trabzan yaptığım için bu şekilde kol altı kesimi yaptım. Eğer burası gibi burada da trabzan yapacaksanız burayı da trabzanla şöyle kapatabilirsiniz. Bakın şöyle yakından göstereyim size yaka kesimimi. Evet hanımlar, umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.